Merhaba Hafsanur Soncaklı'dan ile Kerem Bürsün'ün aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bülsün hep arkadaşı, özel hayatım bana kalsın, birileri var olabilir, özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredir Hafsanur Soncaklı'dan da yeni bir ilişkiye başladığını Söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsin'in sonunda açıklamasını verdi. sosyal medyada Kerem Bürsin'in Hafsanur sancak tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız. Hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.